Evet. <laughs> Kayıtta mı? Hmm. Bakalım.
Ne oldu buna ya? Oo, Allah kahretsin, benzin bitmemiş. Vallahi böyle böyle bir şeyler oldu ama ne oluyor? Düşüyorduk, düşüyorduk.
Sese bak sese. Oğlum niye güneş yok? Dondum lan. Egzoz, egzoz dediğiniz böyle olur zaten.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame.
O egzoz böyle yüzüne basınç yapıyor.
Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.
Gelecekte bambaşka şeylere imza atacağımıza inanıyorum.
I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
Hadi eyvallah.
O zaman başlayalım. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere C G'nin yağ değişimi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bize lazım olan şey yeni bir litre yağ. Yağ içerisindeki yağ boşaltabilmek için bir kap, bir de on yedi anahtar. Yıldız olması tercihimdir yani, öyle söyleyeyim. Sıyırmanızı engeller, öyle söyleyeyim. on yedi yıldız. Şimdi açık ağız bazen sıyırabiliyor ya, onun için yıldız daha iyi. Yani yıldız dediğim şöyle. Belki sizin orada başka bir şeyler de diyor olabilirsiniz, bilmiyorum yani. Benim için bu yıldız anahtardır. Ama bitmiştir yani. Şimdi yağ değiştirmeden önce şöyle bilmemiz gereken birkaç bir şey var. Öncelikle motorun yağını değiştirmeden önce motorun biraz ısıtılması iyidir. Öyle söyleyeyim. Çünkü şöyle geçeyim. Çünkü şöyle bir olay var. Şimdi motoru ısıtmazsak yağ biraz daha koyu halde oluyor yani. Biraz daha sıvılaşması babında motoru biraz ısıtırsak bizim için daha iyi olur. Şimdi altında da yani bu on yedinin tuttuğu tapa ters açılıyor, tamam mı? Normalde mesela bir vida bu tarafa dönerken sıkar, bir taraf bu tarafa dönerken açılır ya. Bu ters açılıyor. Ters yani. Ters olmasının sebebi şu. Ters duruyor çünkü. Yani yukarı doğru baktığım için yukarı doğru baktığın zaman aslında düz açılıyor. Ama bir kafa karışıklığı olmaması için yine sola çevireceksin aslında. Yani altına şu şekil taktığımda bu tarafa çevireceğiz. Yani tutup da böyle falan zorlamayın boşa. Bozarsınız. Ağzını bozmamanız için hemen size şeyi de göstereyim. Yerini de göstereyim tapanın. Aslında bundan önce birkaç yüz sefer gördüğünüz bir şey ama tapa nerede la? Ha şurada bakın. İşte o tapa.
<laughs> Tapamız orada. Ben hemen onu bir sökeyim oradan. Bu açı daha iyi oldu sanırım. Tam olarak burayı görüyor yani. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle bu taraftan şu üstten yağ koyduğumuz tapayı da açarsak. Açarsak derken hani çok da abartı zorlamayın. Açmasanız zor ama. Yani <laughs> gerisine elimle devam edeceğim. Şöyle bakayım. O kadar. Şimdi baktığınız böyle akması azalıyor gibi oldu. Zaten motor çift ayakta ya. Böyle hareket ettirmeyi deneyin. Burada bir kayarsa var ya. Hiç iyi durumda olmaz. Zemin seramik ayakçak bir kapanırsa komedi yaşanır yani orada. O arka dursun. Komple bitince size bakarız. Ha bak, yan yatırınca biraz daha geldi. Yan çevirince şöyle. İlla ki etkisi olur onun dışında. Ha bak, devam ediyor akmaya. Bu sırada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu kadar çıkıyor muydu lan bundan ya? Ya tamam herhalde. Tapasını takalım. Oradan da yeni yağımızı doldururuz.
Çok abartılı sıkmanıza da gerek yok yani. Ben motor için Motul üç bin tercih ediyorum. Siz kafanıza göre başka markaları da tercih edebilirsiniz. Yani o size kalmış. Motul üç binden memnunum. Eğer soran olursa yani. Motul üç bin kullanmaktan memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani aldığımdan beri motosikleti, yani aşağı yukarı iki bin on yediden beri, yani altı sene olmuş. Sürekli Motul kullanıyorum. Motul üç bin kullanıyorum yani. Ondan da memnunum. Bazen öyle sorular gelebiliyor. Onu da buradan cevaplamış olayım. Umarım dökmem. İnşallah dökmem. Hadi. Yeterince sakin olursan dökmezsin evlat. Tapayı taktım mı lan ben? Taktım, taktım, taktım. Bir an, bir an şüpheye düştüm. yüz otuz beş liraya aldım. Dibini sıyıracağım yani. Kusura bakmasın da. <laughs> Önceden kafama eski yağ değiştiriyordum ama. Şimdi öyle mi? Tamam. Yağımızı da ekledik. Az sonra bir de şeyi de kontrol edeceğim. Yağ yakmış mı diye. Şunu da ölçümünü yapalım. Bakalım bakalım. Yağ atmış mı atmamış mı, yakmış mı yakmamış mı? Şuraları da sileyim. Burada koymayacağım tabii ki. Burada dökülebilir. <laughs> Temizlenmez. Annem ağzını sıçar. <laughs> Annem ağzını sıçar o yüzden. Bunu dışarıda koyacağım. Az sonra tekrar buradayım. Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Şimdi az önce kamerayı kapattıktan sonra neler yaşandı bakın. Böyle bir şey olacağını bilsem kapatmam zaten kamerayı. Şuna bak. Bak şimdi. Böyle aslında yağda eksiklik yokmuş. Tamam, onu öğrendik yani. Yağ tamammış. Çünkü zaten aşağı yukarı bu kadardı. Yani buradan şu çizgide olması gerekiyor normalde. Şurada bir yerde aşağı yukarı. Ama ben şimdi buna doldurmaya giderken o kutuyu elime aldım. Pet bidonu. <laughs> Pet bidonun en üstüne doğru delik varmış, tamam mı? Ben de gidiyorum öyle hani sallana sallana böyle gidiyorum yani. Nasıl olsa üstünden taşmıyor mantıken. Lan yere bir baktım. Bir şey damlatıyoruz. Araba gibi ben yağ damlatıyorum yani. Öyle bir saçma bir şey <laughs> oldu. Bir baktım kutudan damlıyor. Terliklerim, ayakkabılarım, çoraplarım. Her yer yağ olmuş. Damlata damlata gitmişim yani işin komiği. Bu da bir saçma sapan bir anı daha oldu. <laughs> Bu sırada yağımız da şurada şu anda seviyesi. Aşağı yukarı şuralarda falandı yani. Ben yağ aldığımda da. Yani sıfır halde. Bu da yağ yakmamızın olmadığını gösteriyor bize. Gözüküyor muyum acaba bilmiyorum.
Güm. Şunu koyayım şöyle ortaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. MotoEBK kaçar. Hadi eyvallah.
Ya şimdi buraları temizlemem lazım. Her yere yağ damlatmışım arkadaş ya.
Hadi çal.
Size ben sesini dinletmedim motorun. Gaz bile vermedim bak. Motul bana sponsor ol. Bak her yerine sticker'ını yapıştırdım. Stickerlarım eskidi artık sticker da göndermiyorlar arkadaş. Ne yapacağız böyle ya? Neyse bu kadar yeter. <laughs> Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.